Adana Demirspor Beşiktaş maçının devre arasında Erman Toroğlu ile beraber karşınızdayız. Ee, bir hayli uzatmalı altı yedi dakika kadar bir ilk devre. Ee, bir kere keyif aldık. Yani ekrandan gözümüzü alamadık hocam.
Evet.
Ee, kora kor bir mücadele oluyor. İlk e, on beş yirmi dakika Beşiktaş böyle istekli, arzulu, önde basan bir oyun sergiledi. Ee, golü de buldu Teixeira'yla. Ama sonraki bölümde özellikle otuzuncu dakikadan golden sonra Adana Demirspor bu sefer e, oyunu forse etmeye başladı. E, Balotelli'nin ağlarla buluşan bir vuruşu var ama VAR'dan döndü. E, özetle e, hani haftanın son maçında yüz yirmi dakika oynayan kupada iki takımın mücadelesi hani keyifle, heyecanla izlendi. Ne dersiniz? Aynı fikirde misiniz?
kırk beş dakika iyi de bakalım yetmiş yetmiş beşten sonra nasıl olur?
Ha, sonrası ne olacak onu bilemiyorum hocam. Evet, onu bilemiyorum.
Yalnız şu var. <clears throat> E, maç bayağı zorlaştı. Şöyle zorlaştı. İki taraf için de zorlaştı. Hakem için de zorlaştı.
Hakem için daha zor sanki hocam.
Yakın çekimden hakeme bakıyorum. Hakem biraz ruhunu vermiş durumda. Yani öyle gözüküyor. Ruhunu vermiş gözüküyor. <laughs> İkinci yarı o ruh ne olur ben de merak ediyorum. Çünkü inanılmaz bir baskı olacak iki taraftan. Beşiktaş maçtan evvel açıklama yaptı.
Tabii.
Bunların ilk maçında düşüşe geçti Beşiktaş filan. İşte vardı avardı derken enteresan bir iptal golü var. Bakacağız. Yani Balotelli müthiş bir gol attı. İptal etti. Bakacağız yani. Konuşacağız, tartışacağız. Ee, nedir, ne değildir.
Hı hı.
Çünkü her basma faul müdür, değil midir? Bu bir türlü oturamadı. Dünyada oturamadı ama dünya yavaş yavaş oturtuyor. Mesela İngiltere'deki, Almanya'daki basışlarla bizimkiler değişik hocam biraz.
Hı.
Yani onu görüyorum. Ma- maçları seyrettikçe görüyorum. Yani konuşmalar konuşmalar filan değil.
Çıkan kararları.
Çünkü bir karar veriyorlar. Bakıyorum kararlar mesela Almanya'da, İngiltere'de daha bir standart, bizde değil mesela basımlarda.
E o da sıkıntıya yol açıyor işte.
Tabii hangisine vereceksin, hangisine vermeyeceksin filan. <clears throat> Ama iyi maç oluyor. İyi pozisyonlar oluyor.
Evet.
İkinci yarı gol olur.
Daha gol olur değil mi?
İkinci, ikinci yarı gol olur. İkinci yarı kırmızı kartlar olur.
Öyle mi?
Bence. İnşallah olmaz.
Kırmızı kartlar.
Lar olur.
Aa,
İnşallah olmaz ama olur. Gidişat onu gösteriyor.
evet. Hakem için çok zor bir maç haline geldi hocam.
Hocam
Bir de yirmi beş milyon seyirci falan var.
zor. Yani dizginleri eline almazsa kötü.
Taraftar da çok.
Ama yani zor bir maç. Zora gidiyor maç. Sorunlu oyuncular var. Sahanın içinde iki tarafta da artist oyuncular var.
Ee, doğru oynayanlar var. Hakemi aldatmaya teşebbüs ede, etmek isteyen çok oyuncu var. İki taraftan da var. Ben şimdi isim falan vermeyeyim de bak bakarız.
Hı hı.
Yani buraya bir darbe geliyor, Allah on dakika yatıyor filan. Hakem de yiyor veriyor. Halbuki devam ettirse ayağa kalkacak o filan. Ama tabii güvenemiyor hakemler pozisyonlara. İyi bir maç olacak. Ee, güzel hocam yani.
Hocam Beşiktaş'ta belli ki o ilk yarıdaki o üç üçlük maçtan sonra buraya hırslı çıkmış. Yani onu hissettik.
Evet.
Maçın başında böyle agresif basıyor, nefes aldırmıyor, böyle şey koydular. Bir e, dirençli, temaslı oynadılar. Golü de buldular ama sonra Adana Demirspor'da değişti, vites yükseltti o tabii başka bir oyuncu.
Oynadılar ama mesela tamam da mesela Vargas Vargas denen adama e, şey yapamıyorlar. Mani olamıyorlar.
Evet.
Vargas çünkü topu alıp toplan geliyor ve toplan adam geçen bir, birisi. Yani çok etkili bir adam.
Kerem'in oradan iyi işledi orayı. Ki Kerem golün ortasını da yaptı.
Hocam bu adam bu adam her taraftan iş yapar. Yani yalnız bir taraftan değil. Vargas topu aldığı zaman hakikaten çok tehlikeli bir oyuncu. Çabuk oyuncu, çabuk adam geçiyor ve adamı geçerken hani en, enlemesine atmıyor. Atarak geçiyor, ileri gidiyor. O çok önemli. İyi bir maç olacağını zannediyorum. Bakalım ikinci yarı altmış altmış beşten sonra hani tabii bu takımlar uzatma oynadılar.
Evet, yüz yirmi dakika.
O zaman göreceğiz hangisi daha dayanıklı.
Perşembe akşamı ikisi de uzatmaya giden maçlar oynadı. Penaltılara giden Adana Demir.
Balotelli'ye üç tane pozisyon geldi ki zorunu attı. Kolay iki taneyi atamadı. Bak zorunu attı. Hakikaten çok güzel bir gol attı. Zor ama daha kolayı vardı iki tane.
Güzel attı. Vargas'ın verdiği.
Evet, daha kolayını atamadı. İyi yere vurdu. Ha, direğe vurdu gitti o da. Yani atamadı derken direğe vurdu gitti.
yirmideki direğe vurdu.
Evet. Sonra bir tane kaçırdı, kötü vurdu.
Yani Yunus'un pozisyonu var.
Evet.
Yunus kötü vurdu. Ee, şeyde e, Rıdvan'ın bir pozisyonu var Beşiktaş'ta.
Yunus, Yunus, Yunus dibinde Galatasaray'da oynayan bir oyuncu yok.
Yok hocam, onu işte herkes onu söylüyor. Galatasaraylı taraftarlar yani başlarını duvara vuruyorlar.
Yani Yunus'u peşkeş mi çektiler Adana Demirspor'a acaba birileri?
Hocam oynamak istemiş çocuk. Yani ben mevcut kadroda oynayamayacaksam oynayayım gelişeyim demiş.
Hayır.
Bu da bir bakış açısı.
Hayır. Yunus mevcut kadroda oynardı.
İşte ama onu demek ki oynayacağını düşünmediler sezon başında.
Hocam inanamıyorum ben.
Hata.
Yani bu nasıl bir iş ya? Bu çocuk mevcut, Galatasaray mevcut kadrosunda oynayacak bir çocuk. Yani ne demek abi mevcut kadrosunda?
Şu anki görüntüde çok net.
Oynatmazsan oynayamaz çocuk. Oynatacaksın abi.
Hocam
Adam belli ya. Yani adam olacak çocuk hani tozluğundan belli olur, şortundan.
işte Levent Tüzemen hep ondan dolayı her programda e, konuşuyor ya.
Adam belli. Ama doğru. Levent'in dediği de doğru.
Doğru tabii canım.
Yani bu çocuk Galatasaray'da oynar.
E, Emre Akbaba.
O da oynar.
Ne?
Yani şu anda bu iki çocuk Galatasaray'da yok. E, on üç milyon verdiler iki Romen'e.
Al iki tane adamın var senin elinde. Senin adamın on üç milyonu cepte. Ha, Mustafa Cengiz yönetiminden bir on beş geldi tabii. Onun için de harcadılar babalar. Şeyden e, Mustafa Cengiz döneminden de e, biliyorsun Galatasaray Stadı'nın elektrikleri bayağı avantaj oldu. Hocam.
Ha, o bir şey sistemi var, evet.
Orada Yusuf Bey bayağı bir oradan geldiği için bayağı bir avantaj sağladı. Çoğunu bedava kullanıyorlar enerjiden.
Öyleymiş.
Onun için inşallah diğer takımlarımız da yaparlar bazı şeyleri de. Giden, gelen gidenin parasını yemez. Şu var, iyi bir kırk beş dakika izleyeceğiz. İzlemeyenler tele- <laughs> televizyonlarını açsınlar.
Aynen öyle. Yani e, hoca da hoca da diyor gol de olur, kırmızı kart da olur diyor.
Ya tek biri birden bir Türk filmi. Tek biri birden bir tek biri birden bir Türk filmi izleyeceğiz. Hani var ya böyle güzel Türk filmleri vardır.
İzleyeceğiz değil mi?
Böyle oturursun zevkle izlersin.
E, bu arada öte yanda Hatay'da da Hatayspor iki sıfır önde Göztepe karşısında. O maç hem Avrupa'ya gitme mücadelesini hem de düşme hattını ilgilendiriyor. Ee, önümüzdeki haftada Göztepe Galatasaray maçı var bu arada.
Evet.
Ee, enteresan bir maç oluyor. Çok da güzel bir gol vardı az önce.
Şimdi bak dikkat et. Bütün maçları karıştırmaya başladık birbirine konuşurken, yani yorum yaparken.
Tabii.
Hani orada böyle, bu burada böyle.
Artık çünkü orada orada ev, çünkü artık hesap kitap başladı hocam.
Tabii. Şimdi bak Adana Demirspor sahaya çıkarken pankart neydi? Gördün mü? Ama mesela aşağıda toplantıdaydım.
Yok. Ben evet.
Ben gördüm. Kulüp başkanı uçak Avrupa'yı gösteriyor.
Hmm.
Avrupa'yı gösteriyor. E Beşiktaş da öyle. O da Avrupa'yı düşünüyor.
E tabii.
Ya bu maç Avrupa maçının başlangıcı olabilir.
Tabii.
İki takım için de onun için önemli bir maç hocam.
Hocam. Tabii. Beşiktaş için de Adana Demirspor için de çok kritik.
Bayağı büyük bir çok güzel pankart açtılar. Uçağın önünde başın.
Bir puan durumunu verir misiniz arkadaşlar? Yani e, artık işte son bu yirmi beşinci haftanın son maçı on üç hafta kalıyor. O on üç haftada da e, bunların her biri bir de hedef maçlar. Yani e, rakibinle oynuyorsun.
Evet.
altıda bir Adana Demirspor'un şutu var. altıda üç Beşiktaş'ın şutu var. Şu mevcut mevcut haliyle şu anki skorlarla bu e, Trabzon atmış. Konya kırk sekiz, Adana Demir kırk.
Kaç takım var?
Başakşehir kırk, Alanya kırk, Fenerbahçe kırk, Beşiktaş kırk. Şu skorla.
kırk Arabiler.
Me- <laughs> mevcut skorla.
kırk Arabiler.
Ya iki dört kaç? Ya inanılmaz. beş takım kırk puanda.
Evet. Bu demek ki Avrupa için şey baraj maçları hocam.
Tabii. Tabii. Tabii.
Uçağı gösteriyor Adana Demirspor. Onun için yani bu altı puanlık maç. Adana Demirspor Beşiktaş'ın altı puanlık maç.
Tabii.
Ee, ama
Rakipleri için de öyle. Berabere biterse bu sefer rakipleri büyük avantaj sağlayacaklar.
aynen aynı şekilde. Güzel, keyifli bir ikinci kırk beş dakika bekliyor bizleri. Ee, takımlar e, yavaş yavaş oyun alanına gelmek üzere. Ee, bakalım ikinci yarıya yönelik hamleler, kenarda kimler var? Bir ona bakalım. Yani Hasan Balonga var. Ee, hücum anlamında Akintola var. Adana Demirspor'da Djokovic. Hem yani bunlar hücum anlamında. Belhanda kenardan kart gördü. Ee, <laughs> e, Güven Yalçın var Beşiktaş'ta oyuna dahil olabilecek, hani öyle hamle olarak.
Evet. Normal.
Ee, Can var, Kenan Karaman var. Biraz daha hamle açısından Önder Hoca'nın eli biraz daha sıkıntılı çünkü eksikleri var.
Evet.
Gökhan Töre var, Can Bozdoğan var.
Yorgunluk ve sakatlık tehlikesi olabilir.
İlk hesapta Güven Yalçın gelebilir.
Yorgunluk ve sakatlık olabilir tabii. O tehlikesi var.
E kolay değil. Önemli bir hafta içinde e, yorucu bir kupa e, randevusundaydı her iki takım açısından da.
Öyle
O yüzden biraz yedeklerini de devreye alarak ekonomik kullanmak zorunda elindekileri. Bu da ikinci kırk beş dakikanın e, planına, programına etki edecektir bu durumda. Biz e, toparlayalım, skorboard'a bırakalım sözü.
Vakit geçtikçe bir sıfır bir sıfır oldukça e, Mehmet Topal'ı düşünebilir.
Tabii.
Da, defans gücü daha fazla olan bir oyuncu olarak.
Doğru.
Tabii o şeye bağlı, skora bağlı. Skor ne olur?
Evet, oyunun gidişine bağlı. bir sıfır zaten tehlikeli skor. Hele böyle Adana Demirspor gibi takımlara karşı, ama Adana Demirspor geldikçe bu sefer Beşiktaş'ta e, o çabuk geçiyor hocam ileri.
İki takımdan da iki takımdan da sarı sarı kırmızı olacak oyuncular var. Yani yetmişinci dakikaya kadar hocam. Bana öyle geliyor. Eğer sakinleşmezlerse
Şu son bölümdeki sinir durumu e, biraz sinyal, sıkıntılı.
sakinleşmezlerse yetmişe kadar evet. Yani sarı sarı kırmızı kırmızı her an oluyor.
Sıkıntılı. Bir de hocam sen başında söyledin e, devre arası programımızın. Yani hakem biraz ipin ucunu kaçırdı gibi.
Kaçırdı. Hakem şu anda ruhunu vermiş durumda.
Ya hani boksta böyle devre imdada yetişir ya, gong çalar.
Evet.
Hakemin imdadına da o devre yetişti. Bazı futbolcuların imdadına da yetişti.
Niye bili- Niye biliyor musun? Hakem pozisyonun içindeydi gördüm ben. Uzak görmedim. Hakem devam ettirip de var de verince o biraz şey oldu hakem için. Yani elle oynarsın da filan göremediğim bir pozisyon olabilir. Omuz, el, kol. Ama bu pozisyon öyle değil.
Bir de futbolcular çok hakemle oynuyor, iki takımın oyuncuları da.
Oynuyorlar.
Ev sahibi olma avantajı Adana Demirsporlar da üzerine geliyor.
Tabii.
Ee, o yüzden kolay değil hakemin işi. Bakalım ikinci yarıya e, neler taşınacak ilk yarıdan. bir sıfırlık Beşiktaş üstünlüğü. Gol Alex Teixeira'dan, onun da dördüncü golü oldu bu arada. E, ikinci kırk beş dakika hoca dedi ki gol ve kart getirebilir. Kuvvetle muhtemel. Bakalım nasıl bir ikinci yarı olacak. Bir sözü skorboarda bırakalım. Ardından takım oyunu görüntülerle birlikte detaylı bir şekilde konuşacağız efendim. E, A-Spor'dan ayrılmayın.